Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür, yaramaz bir şey yok. Bugün ne yapıyoruz? Yarın Diyarbakır'a gideceğiz Allah izin verirse. Allah'tan bir şey olmazsa. Ne oldu? Ilgaz sinirli onu arkaya attığım için. Bir saniye oluşu. Bugün biraz hazırlık yapacağım. Karnım da acıktı. Çarşıdan birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Biraz acıktım. Dükkana gidip yemek yiyeceğiz. Ondan sonra eve geçeceğim. İşte makinede biraz çamaşırlar falan yıkamam lazım. Valiz hazırlamam lazım. Sabah erken çıkacağız çünkü. Sabah 9 gibi falan. Çünkü akşam olmayacak yani gideceğimiz saate kadar. Gündüz vakti gidelim dedik. Akşamı görmek istiyorum. Akşam yolculuğunu da hiç sevmem. Hep sabah yolculuğu yaparız genelde. O yüzden sabah çıkacağız işte, yavaş yavaş gideceğiz. Gidene kadar güzel yerlere, güzel tarihi yerler çok. Geçen sefer gittiğimde pek fazla çekememiştim. Bu sefer çekeceğim inşallah. Umarım beğenerek, severek izlersiniz. Diyarbakırlara, Urfalılara buradan selam olsun diyorum. Bu arada babam gelmedi hala. Onları çok özledim. Onları görüp gitmeyi daha çok isterdim. Babamı da buradan videomu kesin izliyordur. Kocaman öpüyorum. Evet arkadaşlar, bizde durumlar böyle. Uğur berberden çıkıyormuş. Onu bekliyoruz. Tıraş oluyor. Oradan da yemek yiyeceğiz dükkanımızda. Bakalım ilerleyen saatlerde nelerle geleceğiz. <laughs> Evet takipçilerim. Yeni bir günden merhaba. Dünkü videonun açılışını yaptım ama devamı gelmedi. Çünkü eve geldim. Hazırlık yaptık biraz. Valiz maliz derken. Bugün yola çıkacaktık aslında. Hava durumunda kar da göstermiyordu. Ama sabah bir uyandık ki gördüğünüz gibi her yer bembeyaz. Gidemedik, kaldık. Şurada çocuklar top oynuyor. Ilgaz da burada karla ilk tanışması. Geçen sene Aralık ayında doğmuştu. O zaman akıl ermiyordu hiçbir şeye. Şimdi böyle karlar yukarıdan aşağı doğru indikçe nasıl bakıyor bir bilseniz. Valla Merzifon'da kar, yani soğuğu çok soğuk bilenler bilir zaten. Çünkü sürekli rüzgar alan bir bölge. Karşı tarafta dağ var yani. Rüzgarı çok, akşamları özellikle. Çok kar yağmadı. Yani biz yaklaşık 17-18 yıldır buradayız ama aşırı bir kar yağışı yoktu yani. Ama bu sene bayağı yağacak gibi değil mi Ilgaz? Mesela geçen sene yılbaşında hiç kar yağmamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bu sene yılbaşına girmeden karla tanıştık. Diyarbakır'a gitmemi isteyenler vardı. Şöyle kendime çevireyim de konuşayım dedim. Diyarbakır'a gitmemizi isteyenler vardı orada video çekmem için. Gidemedik ama gideceğiz. Bir karlar falan bir geçsin. Çünkü giderken Sivas tarafı biraz sıkıntılıymış herhalde. Daha soğuk olduğu için kar bölgesiymiş yani. Kar çok oluyormuş orada. İstanbul'un Bolu'su gibi.
Bakalım biraz daha zaman olsun, geç olsun güç olmasın dediğimiz gibi. Eşim çok gitmek istiyordu. Bunu almıştı. Bu sene tatile de gidemedi. Ilgaz'da kaldık burada, değil mi? <laughs> Karları tutmaya çalışıyor. Hava birazcık böyle soğuk çekilirse belki dışarı çıkarız. Atkısıyla, eldiveniyle. Hasta etmem inşallah. Babam bana çok kızıyor, hasta olursa seni döverim diye. Çünkü Ilgaz'a çok düşkünler. <laughs> Ne yapıyorsun? Valla çok değişti Ilgaz artık. Her geçen gün büyüyor. Bugün Ilgaz'la bir vlog olsun dedim. Eğer kartopu oynamaya çıkarsak inşallah ya da Ramazan'ı bekleriz. Ramazan'da çıkmak isteyebilir. Onunla beraber oynarlar. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Dünkü videonun açılışını koyacağım başa. O yüzden bugün böyle karı falan çekeriz artık sizlerle beraber. Bakın tutmaya çalışıyor. Bakın yiyeceğim şimdi ya. Evet, sizi buradan kendinizi görebilirsiniz. <laughs> Sen kendini gör desenize. Ilgaz'ın çamaşırlarını yıkadım. Beyazları. Zıbınlarının şu ön kısımlarında yediği yemeklerin yine lekeleri kalıyordu. Onları dün güzelce bir leke çıkartıcıyla suda beklettim. Ondan sonra akşam da yıkadım. Çamaşır suyuyla yıkadım. Biraz koktu. Ondan sonra bir kere daha yıkadım. Bembeyaz oldu hepsi. <clears throat> Genelde zıbınlarında ve şeylerinde oluyor arkadaşlar. Kilolu çoraplarında çoğu kişi leke çıkartıcı kullanıyormuş. Ben hem leke çıkartıcı kullandım hem çamaşır suyu kullandım. Çünkü bir de bir tane yeni aldığım bir atletinin siyahlarla karıştırmışım. Onun rengi biraz böyle griye doğru dönmüştü. Çamaşır suyuyla o da bembeyaz oldu. Valla beyazlarla bir derdim var benim. Hiç, hiç beceremiyorum beyazları yıkamayı, şey yapmayı. Çünkü Ilgaz da küçük. Küçük olduğu için de sürekli batırıyor. Dolabındaki bütün beyazları yıkanmışları bile bakın ki çarpma ne kadar bembeyaz olmuş.
Küçük küçük kıyafetleri ya. Vallahi insan duygulanıyor bunları görünce. Çünkü ilk şey aklıma geliyor. Doğuma hazırlanırken yıkadığım çamaşırlar aklıma geliyor. Diyordum bunların içine mi girecek? Şimdi kıyafetleri büyümeye bile başladı. Artık bir yaş kıyafetleri alıyorum. Şimdi o da uyutmaya çalıştım, uyumadı. Dedim, sen misin uyumayan? Ben uyutmayacağım seni. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Akşam 7'de uyudu. Bir daha hiç uyanmadı. Hatta 10 gibi falan ben uyandırmaya çalıştım. Bir saat uyanık kalsın diye. Sabah da 4'te uyandı. Gece 4'te sabaha kadar bir eşim uyandı, bir ben uyandım. Vallahi perişan etti bizi pis çocuk. Tabii anne olmak kolay değil ama gece 4'te de kalkılmaz yani arkadaşlar. Tamam sabahın erken saatlerini anlarım ama. <laughs> Vallahi bize durumlar böyle, dışarı bembeyaz. Kar yağmış. Hala da yağıyor. Bizler de evlerde kaldık. Gidemedik Diyarbakır'a. Artık hayırlısı buymuş demek ki. Yılbaşından sonra düşünüyoruz. Şimdi yılbaşında aslında biz gidip yılbaşında gelmeyi düşünüyorduk. Ama şimdi yılbaşında iş yoğun olur. O yüzden bakın bu çıkmamış mesela. Demek ki kalıcı bir leke. Böyle böyle lekeler var. İlk defa birinde çıkmamış. Bu kesin değmemiş buraya çamaşır. Kurusun bunu tekrardan elden geçirelim. Şu an Ilgaz geldi. Çamaşır makinesiyle uğraşıyor. Değil mi? Gel. Çirkin seni, gel buraya. Çok yaramaz. Bir yürüseydi. Yani yaramazlık yapsın, sıkıntı yok da düşecek diye çok korkuyorum. Geçen sehpayı böyle yiterek götürüyordu. Şu kısmına, gözünün burasına sehpayı vurdu arkadaşlar ve benim canım o kadar yandı ki korktum, başında bekledim uyurken de. Kafa vurduğu zaman doktorlar kontrol altında tutun diyorlar biliyorsunuz ki. Çok canım yandı benim de. O yüzden yürüsün de düşmesin. Heh. Yine kapıya asılmışmış, bu sefer de ben düşüyordum. Gel. Gel. Gel teyzelerine merhaba de gel. Bugün temizlik günü yaptım yine. Nevresimleri yıkıyorum şu an. Beyazları çıkarttım. Ilgazımın çamaşırları bitti. Çok şükür. Değil mi aşkım? Gel bir bay bay yap gel. Ilgaz'a kızgınım aslında. Uyumadı yine. Öğle uykusu geçiyor şu an. Değil mi? Gel. Merhaba yap gel.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Hemen alacak sizi. Hemen alacak sizi. Hemen alacak. Ilgaz da kahvaltısını yaptı. Öğlen oldu, dediğim gibi uyutacağım, bakın gözüne. Şurasına. Gözünü morarttı. Yaramaz. Ha. Bugünlük de böyle olsun. Ben temizliğime kaldığım yerden devam edeceğim. 2 gündür video atmadım. Sizi videosuz bırakmayayım dedim. Nerede? Nerede? Bu arada yakında farmasiye başlıyorum. Orada ürün satacağım. Hem kendime çok severek kullandığım bir marka. Dedim neden kendim yapmayayım? Çünkü gerçekten inanılmaz boş vaktim var evde. Sadece bebişim var. Bildiğiniz gibi. Kış günü dışarıda çıkamıyorum. Ben çalışmadan duramayan bir insanım. Pazarlamacı ruhu var bende. Desteklerseniz, siz de bir şey ürün almak isterseniz falan kataloğun linkini Instagram sayfama bırakacağım. Instagram sayfamda bu arada Nazik 005. Hadi bay bay. Bay bay. Annem.